Arkadaşlar merhabalar. T Y T Coğrafya Soru Kampımızın sekizinci günündeyiz. Atmosfer ve özellikleri, klimatoloji konusuna başladık. Atmosfer ve özelliklerini tanıdık. İklim nedir, hava durumu nedir, klimatoloji nedir? Meteoroloji ile klimatoloji arasındaki farklar nelerdir? Bunları değerlendirdik. Şimdi bir de sorularla bu olayı pekiştirelim. Birinci sorumuz, atmosfer tabakası, özellikleri verilen atmosfer tabakası hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu format soruları en yakın tarihte iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında M S Ü ve T Y T sınavlarında gördük. Bize bazı özellikler sıralıyor ve bu verilen özelliklerin hangi atmosfer katına ait olduğunu soruyor. Ya da öncüller oluşturup hangisi troposferin, hangisi mezosferin özellikleridir veya değildir şeklinde öncüller içerisinden seçim yapmamız istenebiliyor. Bakalım anahtar kelime olarak bize neler vermiş. Haberleşme sinyalleri için radyo dalgalarını iyi ileten bir katman. O yüzden uyduları buraya konumlandırıyoruz. En yoğun olarak güneş ışınlarını hisseden ve sıcaklığın iki yüz ila bin altı yüz derece arasında. Tabii bu yer kürenin yüzeyindeki sıcaklık gibi düşünmeyeceğiz. Orada gaz molekülleri daha seyrek. Biraz daha farklı algılayacağız bunu. Ama oldukça sıcak bir katman, gazlar iyonlarına ayrılıyor. İyonlarına ayrılma, aurora ışıklarının oluşması, sıcaklığın yüksek olması. Bakın sıcak kavramından da yola çıkarak yorumlayabiliriz. Burası termosfer katmanına işaret ediyor. Atmosferin alttan yukarıya doğru sıraladığımızda dördüncü katı. Birinci katımız troposfer, ikinci katımız stratosfer, üçüncü katımız mezosfer, dördüncü katımız da termosfer. İşte bu verilen özelliklerin hepsi termosfer katmanı içerisinde gerçekleşiyor. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli olacaktır. İkinci soruda atmosferin etkileri arasında yer almaz. Atmosfer dünyamızı çevreleyen, çepeçevre saran ve filtre görevi gören, koruyucu özelliğe sahip olan bir katmandır. Güneşin zararlı ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engeller. Özellikle bunu stratosfer içerisindeki ozon tabakasıyla sağlıyor. İçindeki hava hareketlerine bağlı olarak yeryüzünde sıcaklığın dengeli dağılımına etki eder, katkı sağlar. Hem ısıyı hem de ışığı görmeyen yerlere iletir. Gölgelerin aydınlanmasını sağlar. Meteorların yeryüzüne büyük parçalar halinde düşmesini engeller. Bunu sağlayan katmanımız hangisiydi? Meteorlar mezosfer katmanı. Evet, meteorlar mezosfer katmanını unutmayalım. Güneşi doğrudan almayan yerlerin, ki biz buralara ne diyoruz arkadaşlar? Gölge diyoruz. Gölgelerin aydınlanmasını yine atmosfer sağlamış oluyor. Peki güneş ışınlarının dönenceler ile Dönenceler arasına dik gelmesi, dönenceler arasında kalan yani yirmi üç derece kuzey ile ekvator ve sonrasında yirmi üç derece güney arası. Bu araya dik gelmesine etki eden faktör atmosfer mi? Hayır. Dönencelerin oluşması, dönenceler arasında kalan bölgelere ışınların her gün farklı açılarla gelmesi açıyı belirleyen temel faktör ve değişimi belirleyen temel etken eksen eğikliğidir arkadaşlar. Dönencelerin oluşumu da açının değişimi de eksen eğikliğine bağlıdır. Bu durumun atmosferle bir ilgisi yoktur. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Üçüncü soruda X, Y, Z üç tane katmanla ilgili bize özellikler verilmiş. Biz de bu katmanları eşleştirelim. Bakalım arkadaşlar, birinci özellik. Su buharının tamamı burada bulunuyor. O yüzden meteorolojik olaylar, bulut, yağmur, şimşek, sis gibi olaylar atmosferin birinci katı olan troposferde gerçekleşiyor. Bursa mı Denizli mi arasında devam ediyoruz. Radyo dalgalarının yansıtıldığı, dalgaları yansıtan gazların iyonlarına ayrıldığı katman az önceki sorumuzda görmüştük. Termosfer katmanı olacaktır. Evet, B seçeneğinden devam ediyoruz. Dünya ile uzay arasında geçiş katmanı en son katmanımızda egzosfer olacaktır. Bu sebeple doğru yanıtımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda dünyada atmosferin var olduğuna hangisi kanıt olarak gösterilemez? İklim olaylarının gerçekleşmesi, zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmaması, ozon engelledi. Gölgeleri aydınlatması, atmosferdeki gazların hareketliliği ısıyı da ışığı da sesi de iletiyor. Aşırı sıcaklar ile aşırı soğukların görülmemesi, atmosfer tüm güneş ışınlarının yeryüzüne doğrudan ulaşmasını engelliyor ve ayrıca yerden geri yansıyan ışınları da tutuyor. Dolayısıyla sıcaklığın daha dengeli dağılım göstermesi üzerinde etkili oluyor. Bunun hepsi atmosferin varlığına kanıttır ve önemli faydalı işlerdir. Peki kutuplarda yer çekimi niye fazla? Doğru bilgi. Yer çekiminin fazla olması atmosferle ilgili değil, dünyanın şeklinin geoid olmasının bir sonucudur. Dolayısıyla da burada atmosferle ilişki kurmuyoruz. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Son sorumuza geldiğimizde arkadaşlar, İklim hem doğal çevreyi hem de insan yaşamını çok yakından etkileyen bir etmen. Buna göre hangisi iklimle açıklanamaz? Kutup ve çöl bölgelerinde nüfus niye az? Kutup iklimi çok soğuk bir iklim, çöl iklimi çok kurak bir iklim. İklim özellikleri nüfuslanmayı azaltmış. Dönenceler çevresinde çöller var. Çöllerde mekanik çözülme sıcaklık farkından dolayı oldukça fazladır. Sıcaklık farkı iklimle ilgili. Volkanik alanlarda yerleşmenin fazla olması. Bakın burada iklim yok. Volkanik alanlarda verimli topraklar oluşuyor. Bu verimli topraklar üzerinde yapılan tarımsal faaliyetler Nüfusu buraya çekiyor. Burada iklime değil yer şekilleri ve toprak özelliklerine bağlı olarak nüfuslanma artmıştır. Doğru cevabımız C olacak. Doğu Anadolu'da neden ürünler geç olgunlaşıyor? Sıcaklık ortalamaları düşük olduğu için. Sıcak kuşakta insanlar niye alçak yerlerde yerleşmiyor, yüksekleri tercih ediyor? Aşağısı çok sıcak ve nemli olduğu için. Şimdi bunların hepsinde bakın sıcak, soğuk yani iklim kavramlarını kullandık. Burada ise volkanik alan yani yer şekilleri etkilidir. Doğru cevabımız C dedik. Evet arkadaşlar, atmosfer ve özellikleri katmanlarla ilgili yakın tarihte iki sorumuz var. Yine oluşabilir. O yüzden burayı bilmekte fayda var. Diğer kampımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.